Bir zamanlar uzak bir ülkede güzeller güzeli bir kız yaşarmış. O kadar iyi kalpliymiş ki herkes ona hayranmış. Ancak ne yazık ki annesi bu dünyadan göçüp gitmiş. Babası bir süre sonra yeniden evlenmiş. Eve gelen yeni eşi, yani üvey annesi, yalnız değilmiş. Yanında önceki evliliğinden olan iki kızı da varmış. Bu iki kız yeni kardeşlerini ilk gördükleri andan itibaren hiç sevmemişler. Onun güzelliğini ve iyi kalbini o kadar kıskanmışlar ki ellerinden gelen her kötülüğü yapmaya karar vermişler. İlk iş olarak zavallı kızın odasında ne var ne yoksa hepsini toplayıp tavan arasındaki soğuk ve karanlık bir odaya fırlatmışlar. Ona bir kardeş gibi davranmak şöyle dursun, adeta bir hizmetçi gibi görmeye başlamışlar. Sabahın ilk ışıklarından gecenin bir yarısına kadar bütün ev işlerini onun üzerine yıkmışlar. Temizlik, yemek, çamaşır, bulaşık, her şey onun sorumluluğundaymış. İşin en acı tarafı ise bütün bu işler bittikten sonra bile ailesiyle birlikte oturmasına izin verilmiyormuş. Herkes salonda keyif yaparken o, akşamları mutfakta, sönmekte olan ocağın önünde tek başına kalıyormuş. Isınmak için ellerini küllere doğru uzatmak zorunda kalıyormuş. İşte bu yüzden zalim üvey kız kardeşleri ona alaycı bir isim takmışlar. Kül Kedisi. Günlerden bir gün kasabaya heyecan verici bir haber yayılmış. Ülkenin yakışıklı prensi sarayda büyük bir balo düzenliyormuş ve evlenmek için kendine bir eş arıyormuş. Kraliyet habercileri ülkedeki tüm genç kızları bu baloya davet eden davetiyeleri dağıtmaya başlamışlar. Kül Kedisi'nin evine de bir davetiye gelmiş. İki kız kardeş davetiyeyi görür görmez heyecandan adeta deliye dönmüşler. "Düşünsene," demiş biri diğerine. "Prens ikimizden birini seçebilir. Bu bizim hayatımızın fırsatı." Hemen hazırlıklara başlamışlar. En güzel elbiseleri, en parlak mücevherleri seçmek için günlerce uğraşmışlar. Fakat ne yaparlarsa yapsınlar, Külkedisi'nin doğal güzelliğinin yanına bile yaklaşamıyorlarmış. Çünkü ikisi de oldukça çirkinmiş. Külkedisi ise onların bu telaşını üzüntüyle izliyormuş. O da baloya gitmeyi, dans etmeyi, o büyülü atmosferin bir parçası olmayı o kadar çok istiyormuş ki. Ama kimsenin onu düşündüğü yokmuş. Nihayet balo akşamı gelip çatmış. Üvey annesi ve iki şımarık kızı en gösterişli kıyafetleriyle arabalarına binip sarayın yolunu tutmuşlar. Külkedisi onların arkasından baka kaldıktan sonra mutfaktaki küllerin başına dönmüş ve kalbi kırılarak sessizce ağlamaya başlamış. Gözyaşları yanaklarından süzülürken birden yumuşak bir kadın sesi duymuş. "Neyin var güzel kızım, neden böyle hıçkırarak ağlıyorsun?" Külkedisi şaşkınlıkla başını kaldırmış. Ben de, ben de baloya gitmek istiyordum," diye fısıldamış. Sesin sahibi gülümsemiş. "Gideceksin öyleyse."
Külkedisi sesin geldiği yöne dönünce gözlerine inanamamış. Yanı başında pırıl pırıl parlayan, sıcacık bir gülümsemesi olan harika bir kadın duruyormuş. “Ben senin peri annenim,” demiş kadın şefkatle. “Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim. Bana hemen bahçeden büyük bir bal kabağı getir." Külkedisi koşarak en büyük bal kabağını bulup getirmiş. Peri annesi sihirli değneğini bir kez sallamış ve kabağa dokunmuş. O anda bal kabağı göz kamaştıran altından bir faytona dönüşmüş. Kül kedisinin ağzı açık kalmış. “Şimdi de altı tane küçük fare bul," demiş peri. Külkedisi hemen altı fare bulup getirmiş. Peri değneğiyle onlara da dokununca fareler bir anda altı tane beyaz, güçlü ata dönüşmüşler. Sıradaki bir tarla sıçanı. O da sihirli bir dokunuşla üniformalı şık bir arabacı oluvermiş. Son olarak da altı küçük kertenkele. Kertenkeleler de faytonun arkasında koşacak altı tane zarif uşağa dönüşmüş. Sıra kül kedisiye gelmişti. Peri annesi ona gülümseyerek değneğini bir kez daha sallamış. O anda kül kedisinin üzerindeki eski, yırtık pırtık giysiler yok olmuş. Yerine gökyüzündeki yıldızlar gibi parlayan, nefes kesici bir balo elbisesi gelmiş. Ayaklarında ise eşi benzeri olmayan pırıl pırıl parlayan bir çift camdan ayakkabı belirmiş. Peri annesi onu uyarmış. “Yalnız bir şeyi unutma, büyü gece yarısı saat on iki olduğunda bozulacak. O zamana kadar mutlaka eve dönmelisin. Yoksa elbisen eski paçavralara, faytonun bal kabağına, atların da tekrar fareye dönüşür. Prensin seni o halde görmesini istemezsin, değil mi? Şimdi git ve dilediğince eğlen güzel kızım." Külkedisi, peri annesine teşekkür edip altın faytonuna binmiş ve sarayın yolunu tutmuş. Saraya vardığında herkesin gözü ona çevrilmiş. O kadar güzel, o kadar asil görünüyormuş ki kimse onun kim olduğunu anlayamamış. Üvey kardeşleri bile bu gizemli prensesin elbisesine hayran kalmışlar ve kim olduğunu merak etmişler. Prens ise kül kedisini gördüğü an ona aşık olmuş. Hemen yanına gitmiş ve bütün gece sadece onunla dans etmiş. Başka hiç kimseye dans etme fırsatı vermemiş. Saatler su gibi akıp geçmiş. Külkedisi o kadar mutluymuş ki zamanın nasıl geçtiğini anlamamış. Derken saraydaki büyük saatin gece yarısına yaklaştığını fark etmiş. Tam on ikiye vurmak üzereyken peri annesinin uyarısını hatırlamış. "Gitmeliyim," diye fısıldamış ve prensin şaşkın bakışları arasında koşmaya başlamış. Prens arkasından "Dur gitme, adın ne?" diye seslenmiş ama kül kedisi çoktan sarayın merdivenlerinden hızla iniyormuş. O aceleyle koşarken cam ayakkabılarından birinin teki ayağından fırlayıp merdivenlerde kalmış. Sokağa çıktığı anda büyü bozulmuş. Altın fayton tekrar bal kabağına, güzel atlar farelere, şık elbisesi de eski püskü giysilerine dönüşmüş. Elinde o geceden geriye kalan tek şey cam ayakkabısının diğer tekiymiş.
Külkedisi hayatının en güzel gecesinin bittiğini düşünerek eve dönmüş ve uyuyana kadar mutlulukla karışık bir hüzünle ağlamış. Ama hikaye burada bitmiyordu. Ertesi sabah prensin kalbi kırıktı. O gizemli güzeli bulmaya kararlıydı. Sarayın merdivenlerinde bulunan cam ayakkabının tekini eline almış ve “Bu ayakkabının sahibini bulamazsam yaşayamam,” diyerek bütün ülkeyi dolaşmaya başlamış. Ev ev gezerek ülkedeki bütün genç kızlara ayakkabıyı denetmiş. Ama ayakkabı o kadar narindi ki kimsenin ayağına olmamış. Sonunda sıra Külkedisi'nin evine gelmiş. Önce üvey kardeşleri büyük bir hevesle ayakkabıyı denemişler. Ayaklarını zorla sığdırmaya çalışmışlar ama nafile. Ayakkabı küçücük kalmış. Prens tam umudunu yitirmiş. Üzgün bir şekilde oradan ayrılacakken köşede duran evin hizmetçisi, yani Külkedisi dikkatini çekmiş. Gözleri bir yerden tanıdık geliyormuş. Prens, Külkedisi'ne dönerek nazikçe, "Hanımefendi, lütfen bir de siz dener misiniz?" demiş. Üvey kardeşler kahkahalarla, "O mu? Ne münasebet, o bir hizmetçi," diye bağırmışlar. Fakat prens ısrar etmiş. Külkedisi'nin paçavralar içindeki güzelliği gözünden kaçmamış. Külkedisi çekinerek oturmuş ve ayağını uzatmış. Ayakkabı ayağına bir kalıp gibi tam oturmuş. O anda Külkedisi cebinden ayakkabının diğer tekini de çıkarıp göstermiş. Prensin gözleri sevinçle parlamış. Aradığı aşkı bulmuştu. Hemen Külkedisi'nin önünde diz çöküp ona evlenme teklif etmiş. İki kötü kalpli üvey kardeş ise kıskançlık ve öfkeyle dona kalmışlar. Külkedisi prensin teklifini tabii ki mutlulukla kabul etmiş. Kısa süre sonra evlenmişler ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Külkedisi iyi kalbinin ve sabrının karşılığını en güzel şekilde almıştı. Hikayemizi dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni masallarda buluşmak üzere, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.